Evet, bugün kemik erimesini konuşacağız. Açılışta da söyledim ya, sanki belli bir yaştan sonra evet, ama o belli bir yaşa kadar asıl olan dikkat etmek gerekmiyor mu? Nedir kemik erimesi?
Kesinlikle öyle. Yani kemik erimesi kemiklerin yoğunluğunu kaybetmesi. Bu birkaç sebebe bağlı olarak gelişir. Kemik yoğunluğunu nasıl kaybediyoruz? Niçin kaybediyoruz? Bu genellikle tiroidli hastalarda süt ve süt ürünlerinin emiliminin veya kalsiyum emiliminin yapılamaması durumlarında, laktoz alerjisinde, özellikle <coughs> sütte bulunan laktozu emilememesine bağlı olarak birçok insanda sütü az tüketmek durumu ortaya çıkıyor. Bu sebebe bağlı olarak kalsiyum eksikliği oluşuyor ve kemik erimesinin önü açılmış oluyor. Bunu tetikleyen bazı hastalıklar var, kan dolaşım bozuklukları var. Ama emilim problemleri bu işin temel sebebini oluşturuyor. Menopoz dönemindeki şikayetlerde de ayrıca emilim ve dolaşım yetersizliği oluştuğu için o tarihte kemik yoğunluğunda bir azalma oluyor ve biz bunu kemik erimesi olarak tarif ediyoruz.
Evet.